Sporcularımıza, İlçe Spor Müdürlüğümüzü ziyaret ettikleri için antrenör ve sporcularımıza teşekkür ediyoruz. 25-26 Nisan 2025 tarihinde Rize'de düzenlenen okul sporları bayan güreş müsabakalarında derece yapan çocuklarımızı Türkiye üçüncüsü oldular, Türkiye ikincisi oldular. Bunları tebrik ediyorum sporcularımı ve antrenörlerimizi. Sezon boyunca duyarlı bir şekilde antrenmanlarını düzenli yaptılar. Biz de İlçe Spor Müdürlüğü olarak onlara tesis anlamında olsun, antrenörlerimizin eğitim vermeleriyle alakalı elimizden geleni yaptık. Sporcularımız bu konuda da destek aldığımız belediye başkanımız ve Ünye Kaymakamımıza da bu başarıyı Ünye olarak bize bahşettikleri için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki spor hayatlarında başarılar diliyoruz. Ayrıca bu başarıların da gelecek nesillere de örnek teşkil etmesini istiyoruz. Kendilerini tekrar tebrik eder. Eğitim hayatlarında, spor hayatlarında da başarılar diliyorum.